Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akşam vlog çekiyorum. Şimdi ödevlerimi yapacağım. Yarısını yaptım. Şimdi çekmek aklıma geldi. Şimdi göstereceğim. İki tane ödevim var ama çok fazla vermiş öğretmen. Şöyle haftalık tüm dersler ödev kitabı. Bir de matematikten var. Şimdi yapacağım. Biraz birazını yaparken hızlandıracağım. Birazını da yaparken çekmeyeceğim. Ama tek bir videoya sığdırmayacağım tabii ki. Sığmaz çünkü.
Yapıyorum. Son, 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 son. Son. Bitmek üzere değil. Bitmedi.
Evet arkadaşlar, şimdi diğerini yapacağım. Bakalım. Şimdi sayfaya bakıp geliyorum hemen. Son beş sayfa. Pardon, altı mı? Yok. Kaç? dört sayfa arkadaşlar. Bir sayfayı yine hızlandıracağım ve ikinci part.
Eskiden insanlar çok zor koşullarda yaşıyorlardı. Beslenme, barınma, giyinme gibi temel ihtiyaçlarını güçlükle karşılayabiliyorlardı. Son sokakların yanında diğer insanlar canlarını şuna şuna uygulayabilmek ve uygulandığından sonra çıkarılmak çıkardı sonucu toplumlara kendisine, kendisinden gelen kuşaklara yaratılmasının Ay size baktım yanlışlıkla. Bitiyor ha. Kızmayın bana.
Arkadaşlar şimdi bitmek üzere sürem. Ee, ben e, hızlandıracağım. Hızlandıramayacağım. Part ikiye geleceksiniz benimle. dört, üç, iki.